Evet, şimdi en son ne yapıyorduk biz? En son bir kasabaya inecektik, o yüzden bir giyinelim hemen. Ananı satayım. Pompalıyı ver, pompalıyı ver, pompalıyı ver, pompalıyı ver. Amına. Kimsin lan sen? Kimsin lan? Sigarası varmış, bu varmış, o varmış. Kedi oyuncağı varmış bir de, psikopat. Barbekü sosunu bir gün yeriz. Şunları bir şuraya atayım şimdilik. Şunu da giy. Şöyle bir yemek yiyelim. Sonra uyuyalım. Bence sabah düzeliriz. Ne oldu lan? Niye bu saat kalktık? E niye öksürüyorsun lan? Gripin gitmiş. Neden bu artistlik? İlk önce bir hardware store'u... Pompalı arabada bir dakika şunu. Şu hardware store'a ne bileyim ya. Şurada çok zombi vardı. Belki arkadan yürüyerek girebilirim o. Bir sabah bakarız da. 4:20 gidelim ya. Hazır burada haydut var, çok durmayalım bence.
Oo. Ananı. Pompalıyı ver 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 ver. Ananı. Aa. Oha. Kaç kişi lan bunlar? Zombiler bunları yer ama ya. Uzaktan pistolle vurabilirim de. Benim pistol vurmuyor. Vuruyor da ben vuramıyorum. Dur izleyeceğim uzaktan adamları. Tamam da ölmüşler neredeyse. Sıksam mı lan bu adamı? Arkasına dolanacağım. Vallahi öldürdüm. Galiba zombiler bayağı yaralamıştı onu. Direkt öldü çünkü. Dur bakayım bunlarda neler var şimdi. Bu ne oğlum? Omuza kılıf takmak bir şey var. Ver bunu. Buralara bir yere base kurdu adamlar galiba. Bir yoklayacağım ya dur. Pompalımı alıp bakacağım valla. İçeri git, içeri git.
What's up, bozo?
Niye içeri gitmiyorsun? Aa, ananı sikeyim. Koş koş. Oh. Ulan vuruluyordum az kalsın. Şala şunu. Dur. Yok abi direkt ben kaçıyorum. Vallahi uğraşamam.
Şimdi saat 9:50. Biz artık bence kasabaya dönmeyelim çünkü arabamız oldu. Bir şey bulsak bile koyamayacağız. Bu yüzden eve dönelim, bir eşyalarımızı boşaltalım, bir kendimize gidelim. Çok büyük ihtimal yemeğe ihtiyacımız olacak. Bir Gigamart'a girmeyi deneriz bir daha geldiğimizde. Veya şurayı dönüp gene burada bir tane araba vardı buna benzer. Onu alabiliriz. Çünkü bunun durumu bayağı kötü. Bagajı falan 50'ye düştü. Öyle hem daha güzel bir arabaya da sahip oluruz. Ama şöyle bir şey de var ki zaman kaybetmeye değer mi onu bilmiyorum işte. Çünkü kaçıncı gündeyiz? 11. gündeyiz. Yani elektrik ve suyun gitmesi yakındır. Bu yüzden doldurabildiğimiz kadar benzin aslında bizim doldurmamız lazım şu an gidip. Şimdi biz bir evimize gidelim, kendimize gidelim, eşyalarımızı boşaltalım. Ondan sonra artık yine gideriz.
Saat gece 3. İki tane hostile thief şeyi çıktı ya. Aşağıda bildiğin haydutlar var şu an. Silahlı olabilirler. İşte bu yüzden biz de polis istasyonuna gitmeyi deneyeceğiz şimdi. Polis istasyonuna gireceğiz, alabildiğimizi alacağız, çıkacağız, evimize döneceğiz. Başka da bir şey denemeyeceğim bugün. Haydi gidelim. Ananı. Hayır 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 hayır. Harbi mi diyorsun ya? Hayır ya. Ya. <laughs> Lan böyle bölüm nasıl olabilir ya?